Merhaba nesinecom üyeleri. Perşembe gecesinin NBA maçlarıyla karşınızdayız. Bu gece NBA'de iki maç oynanıyor. İddaa yönetimi henüz bu maçlarla ilgili handikapları veya sayı limitlerini açıklamadı. Ancak biz takımların son durumu, sakatlıklar, genel performansla ilgili bilgi vermek istedik. 754 kodlu Miami Heat Los Angeles Clippers karşılaşmasıyla başlıyoruz. Clippers uzun bir deplasman turuna başladı. Tam 7 maçlık bir periyotta kendi seyircilerinde oynayamayacaklar. Bu maçların ilkinde Orlando Magic'e konuk oldular ve Magic karşısında farklı bir galibiyete imza attılar. Bu maçta tabii ki oyunun üstünlüğü kurdukları için bütün rotasyondaki oyuncuları değerlendirme fırsatı da buldu koç. Dolayısıyla Clippers adına rahat bir maç oldu. Hemen ertesi gece şimdi Miami Heat'e konuk oluyorlar. Tabii ki Heat maçı onlar açısından bu kadar kolay geçmeyebilir ancak Heat tarafında sakatlıklar söz konusu. Özellikle Dwyane Wade 3 maçtır oynamıyor. Ve onun yanı sıra Luol Deng de son maçta forma giymedi. Dolayısıyla bu iki oyuncunun da olmama ihtimali var bu karşılaşmada da. Onlar adına bu bir sıkıntı yaratabilir. Clippers bu şartlar altında hem Chris Paul gibi çok önemli bir yıldıza sahip hem de pota altında Blake Griffin gibi etkili oyuncuları var. Dolayısıyla deplasmanda da olsa Clippers adına avantaj söz konusu. Muhtemelen iddaada Miami tarafında bir handikap açacaktır. Ancak Clippers handikapı da aşarak kazanabilecek güçte gözüküyor bu karşılaşmada. Diğer karşılaşma 755 kodlu Sacramento Kings Chicago Bulls karşılaşması. Bulls deplasmanda Clippers'ı tam 16 sayı farkla yenerek açıkçası önemli bir galibiyete imza attı. Clippers rakibine göre daha avantajlı gözüküyordu hem kendi seyircisi önünde. Ancak Bulls rakibinin özellikle hücum ritmini bozarak, skorer oyuncuları bozarak savunmada kendine avantaj sağladı ve maçı düşük skorlarda, yani nispeten düşük skorlarda tutarak kazanmasını bildi. Şimdi bu maçın 3 günlük bir arasının ardından Kings'e konuk oluyorlar. Sacramento Kings de Los Angeles Clippers gibi aslında tempolu oynamayı seven, atletik skorer oyunculara sahip bir takım, hızlı oynayan bir takım. Bulls için bu maçın anahtarı yine savunma olacak. Rose iki maçtır oynamıyor takım yıldızı ancak Chicago Bulls uzun süredir zaten geçen sezondan beri Derrick Rose'suz oynamaya alışmış bir takım. Dolayısıyla takımda Pau Gasol'ün yokluğu önemli bir dezavantaj yaratabilir. Son maçta oynamadı. Clippers'ı yendiler ama uzun vadede takımı olumsuz etkileyebilecek oyuncu. Çünkü sezon başından beri çok önemli katkı yapıyor. Dolayısıyla Sacramento Kings karşısında Bulls, hani Gay gibi, Cousins gibi oyunculara karşı savunmada dolayısıyla savunma zafiyeti yaşayabilir ve bu hücumuna da olumsuz yansıyabilir. Dolayısıyla bu maçta da ev sahibi takım avantajlı görünüyor. İddaa severlerin bu detaylara dikkat etmesini öneriyorum. Bol şans diliyorum.